İzmir'de Hisar Camii'ndeyiz. Hisar Camii İzmir'in en eski camilerinden bir tanesi. Özellikle sahil bölgesinin en eski camii olduğunu not düşelim. Burada yapım tarihini de görmektesiniz 1596 senesi olarak. Biraz güneş tersten vurduğu için bu kısımdan çok iyi çekim yapamayacağım. Bakın şurada bir saat bulunuyor. Arka tarafta minarenin bir kısmı görünüyor. Saatten de anlayacağınız üzere burası bir muvakkithane. Şu an sanırım tohum vesaire satılan bir yer olarak kullanılıyor. Ama muvakkithanenin saatinin bugüne sağlam bir şekilde ulaşmış olması bile büyük bir nimet. Evet. Bunca kalabalığın içerisinde çok huzurlu bir ortama sahip Hisar Camii. İzmir'e ilk geldiğimde, yani sanırım 7 yıl evveldi. O zaman da bu camiye hayran kalmış, bayılmıştım. Video çekmek istemiştim. Ama neresinden başlayacağımı bilemediğim için, bu güzelliği beni cezbettiği için vazgeçmiştim. Kendime kalsın demiştim. Bakın burada da caminin kemerli yapısını çok rahatlıkla görmektesiniz. Son cemaat mahallindeki sütunlar, sütun başlıklarında biraz antik esintiler görüyoruz. Bunlar tabii caminin 19. yüzyıldaki restorasyonlarına ait eklemelerdir. Onu not düşelim, bizi yanıltmasın. Bolca kitabeler var. Bolca hat sanatının güzellikleri burada işlenmiş. Mesela sol tarafta <clears throat> çok güzel bir hat var. Alt tarafında da sanırım Mehmet Sıddık isimli hattat olduğunu anlıyoruz. Burada da yine bir tarih kitabesi var. İzmir depremlerden çok etkilenen bir bölge olduğu için sık sık deprem yaşanmış. Burada da kitabesini okumaya çalışırsak eğer, İzmir Valisi Mirliva Kazım Paşa zamanında cami tamir ve minare müceddeden inşa edilmiştir yazısını buradan görebiliyoruz. Kazım Paşa İzmir için önemli bir vali. Gerçekten onun zamanında İzmir'e çok büyük yatırımlar yapılmış. Mesela İzmir'in işte ilçelerine bağlanan yollarda, tabii ulaşımın kısıtlı olduğu zamanlarda çok fazla çeşmeler yaptırmış. Bu camide de payını görüyoruz. Şu kapıya geleceğim ama o kapıyı göstermeden evvel Caminin iki giriş kapısı var. Yani iç harim kısmına girişte iki tane kapı var. Bir kapı hanımlar, bir kapı da beyler için kullanılıyor. Burada da namaz vakti geçmeden kılmakta acele ediniz. Ölüm vakti gelmeden de tövbede acele ediniz mealinde Arapça hadis-i şerif burada yazılmış. Şu çeşmeyi de sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel, çok zarif çeşmeler. Ama tabii burası için asıl önemli ve özel çeşmeler bunlar. İstanbul'da çok benzerini görmediğimiz veya başka yerlerde çok benzerini görmediğimiz güzellikte çeşmeleri görüyorsunuz. Her iki tarafta da var caminin sağ ve sol taraflarında. Üst taraflarında kapakları var. Oralardan sular dolduruluyor ve bu çeşmelerden de halkın istifadesine sunulmuş. Muvakkithanenin içeriden görünümünü görüyorsunuz. Zamanında bir de tabii kütüphane binası var imiş. O bugünlere ulaşmamış. Yukarı tarafta mükebbire kısmını görüyorsunuz. Belki gördüğüm en güzel, en şirin, en tatlı mükebbirelerden olabilir. En üstte kelime-i tevhid yazılmış. Sağ tarafta La ilahe illallah, sol tarafta Muhammed Resulullah. En alt kısımda ise Ya müfettihal ebvab iftah lena hayrel bab. Onun altındaki uzunlamasına kitabede ise İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta ayeti. Yine sıkça gördüğümüz ayetlerden bir tanesi. Şimdi içeri gireceğim. İçeriye bayılacaksınız zaten. İzmir'in en güzel camii. Özdemiroğlu Yakup Bey tarafından 1596 yılında inşa edilmiş. Ama bu görmüş olduğunuz süslemeler orijinal değil, o zamandan kalma değil. Tabii ki de 19. yüzyılda eklenmiş tezyinat. Gerçekten mihrabına ve minberine bayıldım. Minberi fevkalade. Şöyle göstereyim. Muazzam bir işçilik var. En üstte müsenna hatla Muhammed yazılmış.
Minberin sağında La ilahe illallah, sol tarafta yine Muhammed Resulullah görüyorsunuz. Şöyle yan tarafını da göstereyim. Külahının alt kısımları, orada da her bir yerde farklı farklı ayetler, hadisler yer alıyor. Şu kısımda bir şey dikkatimi çekti. Bunu az evvel çekerken fark ettim. Evet. <laughs> Siz de fark ediyorsunuzdur. Bakın. Minberi öyle işlenmiş, öyle bezenmiş. Yaprak yaprak işlemeler yaparken arasına belki de bu camiyi temsilen bir cami eklenmiş ki gerçekten baktığınız zaman tek minareli, işte büyük bir kubbesi var. Bunun önünde 3 küçük kubbe var. Burada 2 küçük kubbe gözüküyor. Belki de ilk yapıldığı zamanlarda onun da görünümü, bu caminin de Hisar Camii'nin de görünümü bu şekilde olabilir diyebiliriz. Veya bakın şurada çok muazzam bir işçilik var. Yukarı taraftaki geometrik motif çok güzel. Evet, burada klasik ayetimiz yazılmış. Küllema dehale aleyha zekeriyel mihrab. 3 tane mihrap.